Burası Korkuteli'nin en büyük mahallesi, Uzunoluk Mahallesi. Ee, burada yerleşim hızla artmaya başladı. Bu bölgede yaşayan vatandaşlarımız bizden altyapı ve içme suyuyla alakalı çok sayıda talepleri oluyordu. Biz de bu talepleri e, Büyükşehir'imize ilettik. MUBİM ve Büyükşehir Belediye Başkanımıza yaptığımız toplantılarda Kendisi de uygun gördü. E, yedi kilometre civarında diye hatırlıyorum. Altyapısı tamamen bitti. E, o sırada tabii yollarımız da bozulmuştu. Şimdi onların da üst yapıları gördüğünüz gibi asfalt olarak yapılıyor. Bugüne kadar olduğu gibi Büyükşehir Belediye Başkanımıza ilettiğimiz e, ana yolumuz, e, içme suyu, kanalizasyon gibi taleplerimizin hepsi bir bir yerine getirildi. Ben her zaman söylediğim gibi mahallemize taş üstüne taş koyan, bir çivi çakan her e, kurumdan Allah razı olsun. Ben bu e, durumda da Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek olmak üzere emeğe geçen bütün Büyükşehir yetkililerine canı gönülden teşekkür ediyorum.
Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü'nce Korkuteli ilçesi Alaaddin Mahallesi ve Uzunoluk Mahallesi'nde takriben yirmi iki milyon lira yatırım bedeliyle on kilometrelik kanalizasyon imalatı yapılmıştır. Birinci etap beş kilometrelik asfalt çalışması devam etmekte ve tamamlanmak üzeredir.
Ali Şehit Caddesi'nde oturuyoruz. Biraz da yollarımız bozuktu. Kanalizasyonumuz geldi. Allah razı olsun başkanlarımızdan. Ondan sonra asfalt çalışmalarımız oldu. Birazcık tozlara bulandık ama şimdi çok rahatız, memnunuz. Herkesten teşekkür ederiz. Ee, kanalizasyonumuz yoktu. Bizim o tarafta parselimiz yok. Parsel olmadığı için başkanlara rica edildi. Onlar da şey yaptılar, önerdiler. Gelebilir dediler. Yaptırdık. Şimdi çok rahatız mahalle olarak.